Takipçi mutfak planını bana göndermiş. Hadi hemen bakalım. Arkadaşlar, ilk dikkatimi çeken şey. Ocağın yerini görüyorsunuz değil mi? Adanın üzerine almış ama adanın derinliği yaklaşık altmış santim. Arkadaşlar, bu ocağın üzerinde bir tava, tencere, düşünün bir yemek pişiyor, kaynıyor. Allah korusun bu kenara devrilme riski var. Ben genelde adanın üzerine ocağı aldığımda o adanın derinliğini doksan santim yaparım ve böyle ocağı kenara almam. Görüyor musunuz? Çok tehlikeli. Yani evde bir çocuk, bir kedi, köpek olduğunu düşünün. O tavaya, o tencereye çarptığı anda yani düşünemiyorum bile. Çok kötü. Yani böyle bir şey olmaz. Adayı yapacaksanız, üzerinde ocak olacaksa derinliğini doksan yapmanız lazım ve böyle kenara almamanız lazım. Çok hayati bir hata. Bir de bakın, burada yemek pişerken bütün o yemeğin yağı, kiri yerde arkadaşlar. Bir de yeri temizlemeniz gerekiyor. Böyle olmaz. Bir de bu geçişleriniz olmamış, görüyor musunuz? Bu geçişler çok dar kalmış. Yani burada ya ada yapmayın ya da ada yapıyorsanız L döndürün. Bakın şu girişteki alanı yapmayın. Çünkü bu geçişleriniz çok dar. Ben mutfağınızı beğenmedim. Bunu şek-, bu şekilde kesinlikle üretime girmemeli. Müdahale edin. Mutfağınız sınıfta kalıyor.